Türkmenistan hükümeti pamuk planını başarılı buluyor, ancak çiftçiler görmüyor. Resmi Türkmen basını, iki bin yirmi bir için pamuk üretim taahhütlerinin yerine getirildiğini bildirdi. Ancak Mari Velayat'taki Radyo Azatlık muhabirleri, bu yıl düşük pamuk verimi nedeniyle birçok kiracının planı yerine getiremediğini bildiriyor. O arada Mari'de devlet çalışanları televizyonda gösterilecek sözde hasat şenliğine katılmaya zorlandı. Bütçe çalışanları, öğrenciler ve çocuklar, pamuk toplama planının uygulanmasına adanmış kitlesel bir etkinliğe zorla katıldılar. Türkmenistan Devlet Haber Ajansı'na, T D H göre, on bir Kasım'da, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lebap ve Meryem velayetlerinin hakimlerinden, ülke çiftçilerinin üretime ilişkin sözleşme yükümlülüklerini başarıyla yerine getirdiğine dair raporlar aldı. Ham pamuktan. Resmi basına göre, pamuk yetiştiricileri bu yıl bir virgül yirmi beş milyon tondan fazla pamuk hasadı yaparak hasat bayramına değerli bir hediye oldu ve bu arada yetiştirilen mahsulü son kozaya kadar hasat etmek için çalışmaya devam ediyorlar. Ancak Mari velayattaki muhabirlerimiz bu yıl pamuk veriminin düşük olduğunu, pamuğun çoğunun tarlalarda olduğunu ve bu nedenle birçok kiracının pamuk hasadı yükümlülüklerini yerine getiremediğini bildiriyor. Bu yıl hasat düşüktü. Pamukta normalden daha az koza vardır ve orada olanlar açılmamış ve çürümemiştir. Önceki yıllarda koleksiyoncular bir bahçe yatağından iki apron doldurabiliyordu ve bu yıl ladin ağaçları bir apronda toplanabiliyordu. Mari velayatta planın uygulanmasına ilişkin raporlar çok şüpheli, dedi. Kiracıların büyük çoğunluğunun bir iki ton pamuk verdikten sonra tarlalarda pamuk kalmaması nedeniyle hayvan yemi olarak kullanmak üzere pamuk kozaları toplamaya başladıklarını sözlerine ekledi. Olgun olmayan pamuk kozaları, bir traktör arabası için dört bin manattan hayvan yemi olarak satılabilir. Kutuları satmak pamuğun kendisini satmaktan daha karlı. Bunun için nakit alırsınız. Ve devlet pamuk için zamanında kartlarımıza para bile aktarmıyor ve o zaman hala nakit para çekmek zorunda kalıyoruz, diyor Mari'den bir arazi kiracısı. Azatlık muhabirlerinin bu yılda son derece düşük pamuk rekolteleri bildirdiklerini hatırlatmak gerekir. Bu ayın başında Balkan velayat sakinleri muhabirimize tarlalarda pratikte pamuk kalmadığını ve bölgenin planı ancak yüzde yirmi bir oranında yerine getirebildiğini söylediler. O arada Mari muhabirimiz, pamuk olmamasına rağmen yetkililerin bölge sakinlerini pamuk tarlalarına çıkmaya zorlamaya devam ettiğini bildiriyor.
Bütçe işçileri, geceleme ile tarlalara gönderilmek yerine toplayıcı kiralamak için beş yüz altı yüz manat ödemek zorunda kalıyor. Ve sadece gündüzleri çalışan koleksiyonerlerin günde kırk manat ödemesi gerekiyor. Ayrıca, tarlalarda hiç pamuk olmamasına rağmen, bir yerel devlet memuru şartlı olarak, pamuk son kozaya kadar çekilmeli, bahanesiyle hafta sonları devlet görevlilerinin kendilerinin de pamuk tarlalarına zorla gönderildiğini söyledi. Anonimlik. Pamuk üretiminde çocuk ve zorunlu işçi çalıştırılması nedeniyle eleştirilen Türkmen makamları, yerel sakinleri de zorla toplayan Mari Velayat'ta sözde hasat şenliği düzenledi. Televizyon için çekilen Mari kentindeki Beyaz Yurt, Taki kitle etkinliği üç gün sürdü, yedi, sekiz ve dokuz Kasım. Kültür çalışanları, bütçe çalışanları, öğrenciler ve çocuklarla birlikte buna katılmaya zorlandı. Türkmen televizyonunda bir bölüm gösterebilmek için çok sayıda insana işkence ettiler. Sabah sekizde başlaması gereken etkinliğin çekimleri ancak saat on birde başladı. Sabahın erken saatlerinde insanları olay yerine çağırdılar, dedi. Unutulmamalıdır ki, geleneklere göre, her yıl Kasım ayının ikinci pazar günü, Türkmenistan Devlet Başkanı, onuruna bir hasat bayramı olan pamuk üretme yükümlülüğünün yerine getirilmesine ilişkin bir rapor alma töreni düzenler. Tüm bölgelerde düzenlendi. Muhabirlerimiz uzun yıllardır, devlet televizyonunun hasat festivali hakkında önceden haber yaptığını ve kitlesel olayların nasıl zorla çalıştırma uygulamasının bir devamı haline geldiğini bildiriyorlar. Mari'den bütçe çalışanları, bu yıl televizyonun olayları iki yerde çektiğini, sabahları dışarıda çektiklerini ve öğleden sonra herkesin Beyaz Yurt'ta çekim yapmak için toplandığını söyledi. Sabah, etkinliğe katılanların sokakta performans göstermesi gerekiyordu. Şiddetli rüzgar ve soğuk hava şartlarında, insanlar etkinliğin sonuna kadar ince giysilerle dışarıda durmak zorunda kaldı. İnsanlara herkesin milli kıyafet giymesi gerektiği söylendi ve ceketlerini çıkarmaya zorlandılar. Ancak olayı takip eden yetkililerin çalışanları ve hakimlik çalışanları ceket ve kalın giysiler içinde kaldı. Devlet çalışanı, her zamanki gibi etkinliğe katılmaktan kaçınmaya çalışanlar işlerinden kovulmakla tehdit edildi, dedi. Olayı takip eden yetkililerin, donmuş ve alçaltılmış devlet çalışanlarının başkanlarına bağırdığını ve bazen küfür ettiğini de sözlerine ekledi. Anma törenine geldin mi? Hadi, gülelim, dedi Azatik'in muhatabı, mikrofona bağırırken görevlilerden birini alıntılıyor. Ona göre, etkinliğe katılanlar üç gün boyunca, Beyaz Yurt, a gittiler ve geziyi kendi ceplerinden ödediler. Sabah taksiden kişi başı on manat ücret alındı. Ve akşamları zaten on beş yirmi manat ödemek zorunda kaldık, diyor Mari'den bir devlet çalışanı. Türkmenistan'da, sakinlerin zorla katılımıyla bir nedenden ötürü kitlesel olaylar olağan hale geldi. Televizyonda filme alınıyorlar ve ülkede mutlu ve istikrarlı bir yaşamın kanıtı olarak gösteriliyorlar.
Bu yıl sekiz Eylül'de resmen pamuk hasadına başlayan Türkmenistan, altı yüz yirmi bin hektarlık araziden bir virgül yirmi beş milyon ton pamuk hasadı yapmayı planlıyor.